Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LOL koleksiyonumu göreceğiz. Bunların içinde OMG'ler de dahil, PES'ler de dahil, her şey dahil. Ve bugün ne oldu biliyor musunuz? Raven ve Pop Art bulundu. Ama Butter Professor yeğeni, Butter Professor yeğeni, Blossom, Buttercup ve maalesef Summer Camp öğretmeni bulunamadı ama maalesef bu iki maalesef bulunamadı ama bu iki insanımız bulundu. Bulunduk. O zaman hemen başlayalım LOL koleksiyonumu şey yapmaya. O zaman ilk önce Little Sister'larla başlasak diyorum. Çünkü şu an <laughs> bu beşi alıyorum. O zaman alalım, başlayalım. O zaman ilk olarak bu beşiğim, burada iki tane beşik var. Bunların içine kimler giriyor? Little Rainbow Raver. Bunu görmemişsinizdir daha önce kanalımda. Bu yaz paramı biriktire biriktire indirimden aldım. Çok iyi indirimdeydi yalnız. Bayağı iyi. 50 lira falan da çok ucuzdu. Bayağı bu yaz indirimden aldım. Yaz mıydı? Sömestr mi? Öyle bir şey işte. İndirimden aldık. Hemen koyuyorum. Little Rainbow Raver. Funky Cutie. Little Funky Cutie'miz var bizim burada, küçük Funky Cutie. Shapes. Asla unutmam. Çok güzel. Yani normalde hiç istemezdim. Bunu da hiç istemezdim ama artık. Artık seviyorum ben bunu. Çok seviyorum yani. Şimdi bıraksanız hiçbir LOL'den ayrılma. Art resimde çok kötü duruyordu da ben bu hayatta, gerçek hayatta çok sevdim. Yani bu yüzden ön yargılı olmamalıyız. Pranks bizim kanalımız başladığından beri olan yok, değil. Pranks değil. Ama Pranks'ımızın da yani ilk Little Sister'ımız çok büyük önemi var bizim için. Hemen stroller'a koyuyoruz. O zaman burada Frilla aynı şekilde. Aynı şekilde hemen koyalım. İşte bunlar ama Little Sister'lar gelir de bizim Doggy Dog gelmez mi? Vaf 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 vaf. Havla havla hav hav havla havla. O zaman tamam, sizleri de şuraya alalım. Şimdi bunların bir bakıcısı vardı. Sleeping Baby selamlar. Ne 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 neyse. Liller ve Sleeping Baby. Bakıcımız Sleeping Baby olmazsa olmaz. Ben olmazsam olmaz arkadaşlar, tamam mı? Tamam tamam, hadi gidin. Ay bu da böbürüm öğrendi mi ne? Neyse.
O zaman hemen şöyle ayarlıyorum gölgeden de görebileceğiniz gibi. Bir sonraki LOL Surprise bebeği Bur Baby. O da Lil'lerden bir tane, biraz daha bir tık daha büyümüş. 3 yaşında küçük mü küçük bir Bur Baby. Merhaba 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 merhaba. Çok özlemişim ya kameraları. Eylül beni hiç çekmiyorsun. Hepsi böbürlendi. Çık çık. O zaman bir sonraki LOL Surprise bebeği Shorty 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 Shorty. Hiç istememiştim. Ama çok güzel ya. Ben artık bırakamam Shorty'yi. Çok şirin bir bebek. LOL bebeklerin hepsi güzel. LOL Surprise OMG Winter Disco. Neyse, OMG'ler yok. Tabii ki de göstereceğim ama şu an biz LOL Surprise'dan konuşuyoruz. LOL Surprise. Neyse, hep OMG'lerinkini söylemekten unutmuşum normalde OMG'lerinkini. Ellerim boya oldu. Ne ne ne. Neyse. Shorty. Saçını sonradan şeffaf ojeyle geçtiğim. Shorty, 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 Morty, Horty, Gordy, Lordy, Shorty. Sen seni de alalım şöyle. Miss Punk gelsin. Selamlar. Çok istiyordum ve sonunda çıkmıştı. Selamlar. O zaman yani herkes geldi. Bir onlar gelmedi. Cosmic Queen. OMG'lerin yanında çıkan Cosmic Queen. Yani normalde ilk sezonda OMG'nin yanında çıktı. Seni de alalım şöyle. O gelir de bizim biricik Sugar Queen gelmez mi? Gelmez mi? Gelmez mi? Sugar Queen. Ne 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 ne. O zaman unutur muyuz biz seni? Splatters. Splatters. Selamlar. Her Majesty burada. Saçını açtım. Böyle çok şirin bir stil yaptım. Bence yakıştı. Aslında saçı çok acayip uzunmuş. Her Majesty. Aa, en sevdiğim LOL burada değil. Gidip almayı unutmuşum. Hemen gidip alayım.